Alo. Gel şimdi. Ben geldim buradan aşağıya birazcık kazdım. Buraya böyle bir alan açtım. Buraya aman. Burayı düzenleyeceğiz. Şekle şemale sokacağız. Buradan aşağı eksi 59'a iniyor. Buradan da aynı şey yapacağım. Ama asansör burası. Yukarı çıkarmak için bize ruh taşı lazım. 3 tane varil koydum tabi. Her biri kendi hasatını taşıyor. Bir tane bundan koydum. Bir de ben bunlara bir iş verdim. Çünkü bunlar buradan çıkıp buraya gelmeye çalışıyor. Ama işler oğlum meşgul oluyor. Sen bir çık bakalım. Çık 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 lan. Hadi çıkabilirsin. Heh. Ama çıkman lazım böyle ki. Sen artık tarifi aldın, gidebilirsin. Koş. Gel böyle. Hadi. Vedalaş halini çabucak. Gel. Ha, anası git diyor. Bu arada kaldı. Karar veremiyor. Hadi hadi. Gel. Hayır ama vazgeçme. Sen mi geliyorsun? Bu da vazgeçti. Kim geliyor? Hadi oğlum. Gel. Hadi artık. Ha? Çık ama. Bak bak bak. Bak fake atıp atıp duruyor. Neyse. Ondan sonra bir tane daha ben buraya balıkçı soktum. Bunlarla birazcık alışveriş yaptım. Bunu yapmak daha ucuz değil mi? 3 tane bir tane lira. Tabii. Çok az veriyor. Kitap konusunu öğrenmemiz lazım bizim. Zırhlar da benim... Oo. Zırhlar da kötü durumda benim. Acilen zırh değiştirmem lazım. Çık buradan hadi. Koş. Sen gelebilirsin. Koş. Biri lazım bana. Haydi. Hadi onu oynayalım gel. Gelmen lazım böyle. Gel çıkalım. Bak işte. Ne oluyor lan? Hop bir tane lazım. Sen enayisin. Sen şansını kaybettin. <laughs> O nasıl bir bakış lan öyle? Lan! Abo yataktan çıktı. Manyak. Geç lan içeriye. Bak hayır. Geç lan içeri geç. Nereye gidiyorsun? Ya oğlum. O kadar yapacak şey varken. Şimdi Allah pardon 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 pardon. Ya zahil oldu be. İndir o fiyatları indir. İçeridekiler de zam olmadı inşallah bakayım. Bunlar yatıyor. Kalkın lan. Koş kalk. Bunlar da yatıyor büyük bir ihtimal. Bu salakoyu böyle yatırtacağız. Evet bunlar yatıyor da bu niye? Gel. Hadi. Oğlum bunu görmen lazım. Evet. Sen büyük salaksın. Oğlum içerideki yatağı boş ver lan. Git bakayım yukarıya. Ha. Niye buraya da kazmışım zaten. Bir tane de. Bak buraya.
Tamam. Çok güzel oldu burası. Bunlara bir meslek ayarlamak lazım. Öncelik ile bir Nether portalı yapacağım. Zırhı halletmek lazım. Kaç? Oo, 58 tane demirimiz var. Aa, sıkıntı. Heh, şunları bir alalım önce. Tamam mı? Sonra bundan ver 4 tane köşelere koyacağım. Hatta portalı da şimdilik şöyle yapalım. 1, 2, bam. Tamam. Fena da durmadı ha. Şimdi şöyle yapıyoruz. Müzemiz için başka bir narin parça. Zamanında demiştik buraya zırh odası yapacağız diye ama şimdilik bunları müzeye koyacağım ama şimdilik kalsın burada ulan. Bayağıdır çıplak kalmamışız ha. Gözüme garip geldi. İlk zırhı da astık böylelikle. Çok pinti olduğum için bu ikisini de böyle. Ha, bu dursun. Ticaret yapacağız. Bam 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 bam. Haydi bismillah. İnşallah güzel bir yere atar. Ruh kumu lazım. Ruh kumu göremedim. Zaten lazım oldu mu çıkmıyor. Oo. Gelmişken kuars alalım. Of. Ne güzel şey yapıyor lan. Bak şimdi. Hatta hop bak şimdi. Oo. Ulan lava düşüyorum zannettim. Bana ruh kumu lazım ya. Nerede bunlar ruh kumu? Dayılar gelin bakayım. Selamun aleyküm. Gel. Pişt, gel. Ya aldın. Biz aha ruh kumu verdi lan. Kazayla istedim aldım. Peki. Alayım ben onları. Evet, bam 25 tane mis gibi abi. Alın bakalım. Şu mantar ışıklarına da ihtiyacım var. Glowstone'a da ihtiyacım var. Bunlara çıkalım mesela. Oo. Akıyor maşallah be. Bir tane velet düşmüş araya. Almış hep şeyleri. Eşek eşek. Kalın burada. Oo, nedir? Oo, bir dakika. Biz tamamız abi. Ruh hızı falan var. Çok iyiyiz. Vallahi çok iyiyiz ha. Ha.
Anam ne oluyor? Ne diye kapıyı kırdın? Kaç, ben seni korudum. Lan köyde köylü kalmamış ha bundan başka. Böyle bir adama yol yapalım da evine geçsin. Aa, bu köye bel atmak lazım. Bu adam cidden tek mi kaldı bu köyde? Aa, aga be. Sen manyak da yukarıda. Ne yapıyor lan o? İyi kurtulduk vallahi billahi. Lan kolpaya bak. Yan. Öleceğim lan. Aklımda şey var ya, bir ya da iki bölüm sonra diyorum ki bir texture pack mi yapsak? Öyle bir aklımdan geçmedi değil. Hadi lan. Yes sir. İşte bu. Yanlış hatırlamıyorsam bu demirleri de eritebiliyor. O demir demişim. Zırhları eriti. Yes sir. İşte bu. Bir tane vermese daha iyi ama işte buraya asansör sistemi de kurduk. Hatta şöyle göstereyim. Tamam mı? Buradan dümdüz yukarıya. Gel bakalım. Aha ya. La bütün kitapları aldık. Ha. Tamam, sen yenisini aç bana. Sana verecek bir şeyim yok. Solungaç, verimlilik. Verimlilik güzel ama solunca kaç bilemedim. Cam güzel oldu bak. Cam lazım olur. Bana bir etiket açsana be. Bir tane kitap, bir kalemi ondan. Daha mı? Tabii lan tavuk çiftliği yaptığımız zaman bizim için daha iyi oldu ama etiket de vermen lazım bana ya. Şimdi şöyle yapacağız. Demir farmı lazım bize. Ama nereye kursak onu acaba? Abo bunlar kedi üretmeye de başlamış. Bana koyun lazım çokça yatakları için. Bakalım bu köyde kimse kaldı mı? Kaldıysa buranın yakınına yapılabilir. Köyü mahvettik ya. Aha. Bu neci? Taşçı. Hop, burada bir portal daha çıktı peki. Hop. Şuraya bir yere ya yapmak lazım. Hatta şu alana tam. Şu ortayı bir temizleyelim ama önce.
Burası güzel gibi oldu ya. Tamam. Şimdi gel gelelim bizim ana işimize. En az 8 blok yüksek olacak. Ben bunu 10 yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha sonrasında 5'e 5 bir alan açacağız. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Yanlış bir dakika. 2 böyle, tamam mı? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Burayı eşledik. Burayı eşledik. Bu bize verdi mi 5'e 5? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. Şimdi şunu yapacağız. Bak. Yatağın bir böyle bakacak. Tamam mı? Ondan sonra kalanını bu şekilde yığacağız. Tak bunu böyle. Tak bunu böyle. Etrafın kalanına bloklayacağız öncelikle. Şundan alacağız bir. Etrafını sıra öreceğiz bu şekilde. Tamam mı? Ondan sonra bunun üstüne iki sıra olacak şekilde cam koyacağız. Tamam, köylü gelecek buradan zınk aşağı düşecek. Yolumuz da hazır. Ben eşeğimi hatta sağlam kazığa bağlayayım. Korkuluk da yapalım. Aha! Hadi oğlum gel bakalım. Çık bakalım yukarıya. Akşam olmasını bekleyeceğiz. El mecbur o zaman. Şuralara birazcık ben bir ışık atayım. Şimdi siz iki kişisiniz değil mi? Allah! Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Aman. Gelin abi. Yatak burada. Haydi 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 haydi. Seri seri seri. Gel. Gel buraya doğru. Gelin bu yatağı görün. Çık yukarıya. Tamam, bu arkadaş gördü mü? Yatağı alayım. Gelin böyle. Vay push. Nereden koşup geldi? Hah. Çıkıyor. Çık sen de yukarıya. Ha. Çık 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 çık. Haydi. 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 Aslanlarım benim be. Evet. Tamam. Şimdi bakalım bizim çocuklar ne durumda. Helal lan size. Şimdi siz buranın geleceğisiniz. Alın bakalım. Tak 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 ta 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 al yarısına. Hadi bölüşün. Haydi. Hadi artık. Al lan hepsini al. Hah. Tamam, ben yokum. İşinize bakın. Ama paylaştınız hadi. Bak aynı anda konuşunuz hadi. Çok romantik haydi. Haydi. Ben bakmıyorum. Kalp çıksın da gideceğim haydi. Haydi. Al lan patateslerden Allah'ın belaları. Al bakayım, patatesi de attım. Alın bakalım. Attım oraya köşede. Ama yapmanız lazım artık. Hadi paylaşın. Oğlum paylaşsana. Meşale blok saydığı için alanları mı yok bunların? Öyle mi bir şey yapıyor? Ben niye yanlış yaptım acaba? Şuradakine getireceğim ya. Ulan köyde de köyde bırakmadık ha. Kardeş dur.
Lan! Manyak! Ya! Ulan! Of! Hadi lan artık. Hah işte bu be. Tamam. Yavaş yavaş ite kaka yapacağız bunu. Ben buradan geleceğim için şu köşe sanki ideal değil mi? Tamam. Daha sonrasında burayı kapatıyoruz. Atıyoruz. Ama burası açık kalacak ki ben bunlara mama verebileyim. Bu bizim kütüphaneciden de şey düşürmeye çalışıyorum bir yandan. İsim etiketi düşürmeye çalışıyorum ki hayvanlara isim verebilelim. Haydi bakalım. Bana etiket vermen lazım. Haydi. İşte <laughs> oho. İşte bu be. Çok pahalısın ama ha. Güzel ya. Buna bir çözüm bulmak lazım zümrüt konusuna ama iyiyiz. Güzel. Bitti hadi. Ha. Burun buruna geldiklerini anlamıştım. Güzel. Son 11 köylü kaldı. İşte bu be. Yapmış bunlar. Tamam. Pekala. Bam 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 bam. Şincik şöyle yapıyoruz. Bap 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 bap. Bap bap. Aa, benim çıkmam lazım tabi. Bap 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 bam bam. Şu alanı kapadık ya şimdi bak. Ne yapıyoruz? Bam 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 bam. Aa, nasıldı? Hop bir tane buna, bir tane buraya. Lav koyduktan sonra buna mı? Haydi. Bismillah. Yes sir. İşte bu. Tamam bak çok güzel şu an. Tam bu köşeye koymam lazım. Zbap. Bom. Kapı abi. Burası artık hazır, vatana millete hayırlı ve uğurlu olsun. Haydi bismillah. Hadi lan. Bana bir demir çıkartın. Ha tabii. Tabii tabii topraktan dolayı ama iş yapıyor. Çıkarmış buraya. Güzel. Şöyle. Aha. Ne alaka lan? Deme. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Sakın ha. Öyle bir şey için yerimiz yok. <laughs> Ben korkuyorum. Geliyor mu? Oğlum gözleri çok kötü oldu lan, üzüldüm.
Tamam. Şu an peki demir golem ne zaman verecek inşallah? Ha, 1, 2, 3, 4, 5 tane. Sana da buradan ulaşabiliyorum. Güzel ama niye bu içeride hareket görmüyorum ben? Ha, bir dakika. Daytime diyor. O zaman daytime olmasını bekleyeceğiz. O zaman tabii daytime olursa bunun da burada olmaması lazım. Sabah olduralım. Haydi işte bu. Bismillah. Çok güzel. Çok güzel abi. Başladı. Çok güzel. İnşallah bir tane spawnlayıp bırakmıyorlardır. 5 tanecik demirimiz var. Hiç yoktan iyidir de burada bir sıkıntı var diyecektim. Geldi, tamam. Kendime şey yapacaktım ya, şu kısma doğru bir hafif sarkan AFK bir alan yapacaktım kendime ama 2'ye 2'lik bir blokluk bir alana sığamaz zaten de ne bileyim. Şu şey yapacaktım, platform çıkartacaktım şuradan yol, şuna doğru sandığa giden. Sonra baktım internetten, sen slabların üstüne falan spawn olabiliyor yazınca hiç gerek yok. Eski farmın şeklinde dizdim buraya da şuna bir çözüm bulmak lazım. Şu çok çirkin duruyor. Eskisinde ben şey yapıyordum, şuradan yosun salmıştım. Ne yosun ya, sarmaşık salmıştım. Ama işte sarmaşıkta da sıkıntı şu, her tarafa yayılıyor. Öyle bir sıkıntısı vardı ama neyse ya, şu an hazır bunun altına bir alan yapmayı düşünüyorum. İki tane yeterliymiş aslında ya, tamam. Hatta 3 yapalım bunu en iyisi. Şöyle üstüne blok daha koyacağız çünkü. Ondan sonra ne yapacağız? Duvarları değişeceğiz. Şu duvarların değişmesi lazım. Aynen böyle, tamam. Aynen böyle. Tamam, çok güzel. Şimdi yerlerin de değişmesi lazım. O da bu şekilde. Üstüne de şu halıları atalım madem üstümüzdeyken. Azıcık ev gibi hissettirsin. Pam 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 pam. Tamam. Daha sonrasında şöyle yapacağız. Bunu buraya, bunu eve götüreceğim. Buraya geldik. Tamam mı? Mesela bunu nasıl koymak lazım? Bunu böyle koysam. Sonra gelsem. Mesela atıyorum. Burada bizim bir tane bundanımız olsa. Kapar bunu. Peki ya burada bir tane bundanımız olsa. Arkasını görebilir miyim? Görebilirim. Tamam. Chest açılıyor. Güzel. Ama bunun biraz daha köşeye bakmasını istiyorum. Şöyle hani sandık olduğu belli olsun. Ondan sonra buraya bir yatak atalım. Buraya bir yatak, tamam mı? Ondan sonra buraya ikinciyi koyamam tahminen. Koyarım aslında ama aynen öyle, beni aşağı indirtmez.
Ha, o zaman tamam, ondan sonra buraya bir ışık lazım. Bomb bir tane çaldım. Bunker da yaptık böyle kendimize bir tane. Buradan nasıl olsa demir düşürdük. Bom yani böyle. Aa tabii lan, bu tavan asıl duruyor. Şöyle bir tane koy. Şurada bir şeyler sallarız. Tamam. Tamam 1, 2, 3, 4. Diğeri de arkada 5. Oğlum çok saçma. Lanetli bir görüntü ya. Bu ne oğlum böyle? Ben bunlara bir şöyle bir saat AFK bırakayım. Bakalım ne olacak sonuç. Bir saat aşkına AFK bıraktım. Burayı da kapattım. İyi kapatmışım. Zombi var çünkü. İşin ilginç tarafı acıkmamışız da peki. Nasıl öldü lan öyle? İnşallah farmda sıkıntı yoktur ha. Güzel. Sıkıntı olmadığını sinyalini de aldık. Bakalım. Bakalım. Bir saatte 1,5 stack. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Çok iyi hatta. Böylelikle demir farmı da bitti bizim. Çok iyi oldu be abi. Şimdi demir sorununu çözdük gibi. Şu XP farmına da el atalım. Aylık ettik abi. Buraya gerisini geri dolduracağız şimdi. Son sıra hariç. Bam, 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 bam. Tamam, ondan sonra bir tane buradan koyacağız. Farklılık yapacağız. Sonra geliyoruz bir. Buradan 1, 2, 3 olarak 2 blok kazdık. Aga bunları da kır. Kırdım aga. Tamam. Geliyorsun bunu kırıyorsun. Sonra buraya çit koyacağız. Çit koyuyorsun. Bu ne yapıyor? Seni var ya getiriyor böyle. Zınk diye atıyor bunun üstüne, tamam mı? Ondan sonra bu bloğu ruh kumuyla değişiyoruz. Tamam mı? Bak şimdi asıl olay geliyor. Buradan şimdi 23 blok bam yukarıya. Bak şimdi bu 1, 2, 3, 4, 5. 5 tut aklında. 6, 7. Gerçi bir tane tüf alıncaya kadar şey yapacağım ya. Sıkıntı yok. Yapma lan. <laughs> Ay Allah'ım şükür ya Rabbi. Ay tüfe denk geldik. Aa, fuck, kaç blok koydum lan ben?
19, 20, 21, 22, 23. Tamam. Buradan baba kazıyoruz böyle. Kaç? 2 blok kazıyorduk. Bak ben bunu ne kadar kazarsam o kadar ileride olacak. Tamam bak. Buradan suyu koyduk. 2 blok bunun burada. Bu bunu buradan ittirecek. Tamam bak buraya bir tane böyle. Buraya böyle kazıyorum. Buraya bunu koydum. Dedim ki abone ol, like at, yorum yap, yansıtım baby. Küçüktür işareti kalp. Şimdi abi. İnşallah o yeri kazıyorumdur. Güzel. Ve bakın ben neyi unutmuşum burada. Buradaki tabelayı unutmuşum. Şuraya bir tane aynı şekilde. Abone ol, like at. Bu kadar mı lan? Tamam. Ha tabii bir de bu da var. Ve yorum yap. Tamam bak şimdi. Bak şimdi altımızda hava kabarcığı var ya. Boğulmayacağız bundan. Tabii yukarı kadar yapmam lazım sanırsam. Şu an tam blok oldu ya hepsi. Şu anda benim boğulma sıkıntımın olmaması lazım. Bir aşağı inelim. Bak şimdi bunları da kırdım. Hava kabarcığı. Hah. Hop. Tamam mı? Geldik buraya. 23. Bunun tamam. Tamam mı? Alan burası şimdi. Hop onu kurmayacaktım da neyse. Heh, alanımız şimdilik burası. Burayı bir açalım. Şimdi makine bu yönde ya. Benim çıkışı şöyle yapmam lazım. Kafamıza çarpmadan gidebiliyoruz artık. Çok güzel. Ya, bu hariç. Aha ha ha. Çok güzel. 3 elmas çıktı. Çok güzel. Yes sir. Hatta bak şimdi şu an. Bir blok daha aşağı olacak lan bu galiba. Şimdi olması lazım. Bakalım. Ha, bunun zırhı var. Tamam. Slab'den olmuyor galiba. Kılıçla bakalım tekte olacak mı? Tamam ya bu. Ha, okey. Böyle. Your XP farm is ready, sir. Tamam. Peki böyle düşse ne olur? Geliyor. Ha işte sıkıntı. En iyisi bu. Bu kısım bu şekilde gayet hoş durdu aslında yapı olarak. Buraya da yapalım. Çok güzel ama şuraya nasıl bir geçiş versem diye düşündüm de bilemedim. Vay be. Your XP farm is ready, sir. Vallahi güzel oldu ha. Ama sonrasında geldim. Bunu buraya koy. Aman bunu ver lan. Bunu buraya, bunu da buraya koydum. Bu şekilde. Tamam. Mis gibiyiz şu an ha. Allah hoşuma gitti. Şöyle bir platform yapacağım. Haydi bismillah.
Çok uzun zaman sonra.
Aa, bir dakika. İyi. İyi yere attı bize. Ha, bunlar bir golem daha spamlamış. Peki. Bunlar etrafta kolaçan etsin geçsin azıcık. Hiç bunları öldürmeye gerek yok. Bunlar benim hatta işime bile geldi. Buraya olası bir zombi iskelet girmesi durumunda. Şimdi gelelim. Şöyle bir konumuz var. Önceki videoda yorumlarda hayvanlara isim önerisi vardı. Bakalım. Onarım satan köylünün adı Abuzar olsun. Ve bir de köpeğin ismi Rambo olsun. Bir tane de köylünün adı Mahmut olsun gelmiş. Onu da koyalım. Üçüncü bölüm. Buradan önce bakalım. Olga M7PN ama 7PN OBR alt by the way. Aa, çok uzun isim, bir dakika. User PP4E. Tamam, bunlar isim önerisi verenler. Buradan bakalım. Hemen sırayla Versus 41 73 Metan 306 Dahan John Constantine Mete Sivri, hadi bakalım. İnşallah büyüyeceğiz. Türkiye Manchester United kısmet be bakalım. XTR. Bu bölüm kazındı buraya. İlk bölüm Akinaydın. İkinci bölüm Erayolo ve üçüncü bölümde büyük güzel bir listemiz oldu böyle. Yorumlar için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan köylere isim lazım. Çok köylü geldi. Bulacaklarımıza da fikir lazım. Onları da belirtmenizi bekliyorum. Atacağınız her abone, like bana ekstra bir destek. Yerleşik olarak köylere isim bekliyorum. İki tane köyümüz vardı. Bir solda, bir de ileride ama o köyü taşıyacağız artık. O köyü mahvettik. Köy içinde isim önerisi bekliyorum. İleride göreceğimiz yerleşim alanları içinde isim önerisi bekliyorum. Komşu köylerden destek alarak benim için demir sorunumu çözecek bir makine inşa ettim. Tecrübe makinesini elden geçirip ulaşımımı kolaylaştıracak bir alana girişini taşıdım. Başka isimleri vereceğiz. Köpkemiz oldu Rambo. Hanginiz? Sen. Rambo'sun. Abuzer. Buraya diyelim ki kütüphaneci Abuzer Usta. Hop. Tamam. Ondan sonra buna da tamam. Ben gidiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hem abone hem like hem yorum. Haydi hoşçakalın. Bay bay.